Komedyen Kemal Sunal'ın öldüğü yolundaki söylentiler sonunda gazete ve televizyon kuruluşlarına kadar ulaştı. Şimdi ünlü sanatçının evindeyiz ve kendisine soruyoruz. Sayın Kemal Sunal, yaşıyor musunuz yoksa ben hayal mi görüyorum?
Gördüğünüz gibi yaşıyorum. Yurt içinde ve yurt dışında Kemal Sunal öldü diye bir haber yayılmış. Yalan gördüğünüz gibi.
Bu söylentilerden ne zaman haberdar oldunuz?
Bu epeyce zamandır var bu söylentiler. Ama kale almıyorduk. Artık insanlar çok sormaya başladılar. Bir açıklama yapmak gerekiyordu.
Sizi yaşayıp yaşamadığınız konusundaki bu tür söylentiler nasıl etkiliyor?
Beni etkilemiyor. Yalnız beni etkileyen seyircimin üzülmesi.
Size de telefon geliyor mu?
Çok. Yurt içi ve yurt dışından çok telefon geliyor.
Neler soruyorlar özellikle, birkaç değişik örnek verebilir misiniz?
Vallahi ağlayanlar var, çok üzülenler var. Sesimi duyduğuna inanmayanlar var. Hepsini tek tek teskin etmeye çalışıyor.
Sizi yaşayıp yaşamadığınız konusundaki bu tür söylentiler nasıl etkiliyor?
Beni etkilemiyor. Yalnız beni etkileyen seyircimin üzülmesi.
Size de telefon geliyor mu?
Çok. Yurt içi ve yurt dışından çok telefon geliyor.
Neler soruyorlar özellikle, birkaç değişik örnek verebilir misiniz?
Vallahi ağlayanlar var, çok üzülenler var. Sesimi duyduğuna inanmayanlar var. Hepsini tek tek teskin etmeye çalışıyor.
Bu arada sağlık durumunuz nasıl?
Sağlık durumum çok şükür çok iyi.
Check-up yaptırdınız mı bu söylentiler üzerine?
Yok, ben öyle şeylere inanmıyorum.
Kemal Sunal bu söylentilere karşılık eşiyle birlikte evinde huzurlu ve sakin bir yaşam sürdürüyor. Günün olağan uğraşları dışında eşiyle bir araya gelip yaptıkları sohbetse ortak yaşamlarının ihmal edilemez bir bölümünü oluşturuyor. Kemal Sunal bu arada Star 1 televizyonu için hazırladığı 13 bölümlük bir dizinin hazırlıklarını da yürütüyor. Kemal Sunal'ı ziyaretimiz sırasında ünlü aktörün telefonları susmak bilmiyor. Arayanlar uzun zamandır olduğu gibi yine sağlık durumunu merak eden hayranları.
Yok canım, öyle bir şey yok. İyiyim, iyiyim, çok iyiyim. Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Tatsız söylentilere karşı aldırmaz görünmesine rağmen acaba Kemal Sunal'ın yüreğinde küçük de olsa bir huzursuzluk var mıydı? Bu yüzden kendisine uğura inanıp inanmadığını sorduk.
Kemal Bey, uğura inanır mısınız?
İnanırım.
Ne tür uğurlarınız vardır?
Bir tek şeyim var, mavi boncuk takarım.
<laughs> Nereye takarsınız?
Ceketimin içine.
Efendim, şimdi seyircilerimiz sizi sağ salim ve sağlıklı olarak gördüler ve herhalde rahatlamışlardır. Onlara ekranlarımızdan ileteceğiniz bir mesajınız var mı?
Hepsine saygılar sunar. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Ortancalara bir şey yok. <laughs> Hadi onların da yanaklarından öpeyim. <laughs>
Sümerbank'ın yerli mallar haftası.